Merhaba dostlar ve beni dost kabul edenler. Bugün sizlerle Ağlı ilçesi Mırlavat köyü ile Paşaoğlu köyü arasında bulunan anıt ağaç olmaya aday meşe ağacını göreceğiz. Yolculuğumuza Kastamonu'dan başlıyoruz. Mırlavat köy yolu üzerindeki meşe ağacına Ağlı ilçesi üzerinden gidilebildiği gibi biz Küre tarafından ulaşıyoruz. Küre ilçesi Satıköy yakınlarındaki İnderesi mağarası araştırmamızdan dönerken mağarayı bulmamız konusunda da bize rehberlik eden Saim Tekin abimin söylemesiyle haberdar olup anıt meşe ağacına uğruyoruz. Meşe ağacı olmakla birlikte türünü bilemediğim ancak ıstranca meşesi ya da sapsız meşe olduğunu tahmin ettiğim ve anıt ağaç olma statüsüne sahip ağaç yoldan yaklaşık yüz metre içeridedir. Etrafı çalı ve bodur ağaçlarla çevrili olduğundan ağacın gövdesine ulaşmak biraz zahmetlidir. Köklerinin bir kısmı toprağın üzerinde olan meşenin gövdesinin bir kısmı kesilip yakılmıştır. Tahmini beş metrenin üzerinde çevre genişliğine, yirmi metre civarı yüksekliğe sahiptir. dört metreden sonra dört yöne irili ufaklı dallarla görkemli bir hale bürünmüştür. Istranca ya da sapsız meşe olduğunu tahmin ederek bu iki meşe türünün ortak özelliklerinden bahsedecek olursam, yirmi yirmi beş metre kadar boylanabilen dar tepeli bir ağaçtır. Üzerindeki kabuk düzenli dar aralıklarla boyuna derin çatlaklı ve açık gri kahverengindedir.
Yaprakları ters yumurta biçimindedir. Ülkemizdeki en önemli orman ağaç türlerinden birisidir. Meşe ağaçları genellikle yavaş büyüyen ve uzun ömürlü olan yaprak döken veya her dem yeşil ağaçlardır. Yaprakları genellikle derin loblu veya dişli yapıda olup, meyveleri olan palamutlar sayesinde çeşitli hayvan türleri için önemli bir besin kaynağıdır. Ayrıca meşe ağaçlarının odunu sert ve dayanıklıdır. Bu nedenle mobilya, inşaat ve fıçı üretimi gibi alanlarda yaygın olarak kullanılır. Meşe ağaçları ekosistem için önemlidir. Palamutlar, yaban domuzu, sincap ve kuşlar gibi hayvanlar için besin kaynağı sağlar. Ayrıca meşe ağaçları böcekler ve yosunlar gibi birçok organizma için yaşam alanı sunar. Ağaçlar hava kirliliğini azaltmaya ve karbon emilimini sağlayarak iklim değişikliği ile mücadelede önemli bir rol oynarlar. Üst dallarında yer yer kurumalar mevcut olan meşe ağacının bildirim sonrası yetkililer tarafından incelenip yaşının tespit edilmesi, anıt ağaç statüsüne alınıp gerekli bakımlarının yapılması temennisiyle yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.